Satranç TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bu girişi yapmayı ben de özledim. Sizleri çok özledim. Siz de beni özlemişsinizdir diye umuyorum. Çok özür diliyorum. 2 haftadır video atamıyorum. Bir sürü farklı nedeni var. Videonun sonunda bunları açıklarım. Şimdi vaktinizi, değerli vaktinizi çalmak istemiyorum. Beyazlar Herman, siyahlar David. Chicago'da oynanmış, Amerika'da oynanmış çok güzel bir karşılaşma. Biraz böyle özür babında böyle enteresan bir maç seçtim. Gerçekten enteresan şeyler olacak arkadaşlar. B4 hamlesiyle başlıyor beyazlar. Orangutan açılışı arkadaşlar. Enteresan bir açılış. Biliyorsunuz ben B3 fil B2 çok seviyorum. Zaten fili buradan çıkacağım. O zaman bu piyonu diyor daha ileride tutayım ben diyor. Tekrar B piyonu sürmekle vakit kaybetmeyeyim diyor beyazlar. E6. Fil B2. Bu arada yarın yayında olacağız, canlı yayında. 22.00'da Dünya Yayıncılar Şampiyonası var. Streamers Battle. Biraz önce Lichess'ten hepinize mesaj geçtim zaten. Kayıt yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Birinci akıllı saat vermeyi planlıyorum. Umarım şampiyon oluruz ve bu güzel şampiyonluk primlerini beraber yeriz. Evet, fil B2. Siyahlardan F5 hamlesi. Ve burada Herman'dan enteresan bir hamle. Çok erken bir şekilde videoyu durdurduğum için özür dilerim. Ancak videoyu durdurun ve düşünün bakalım. Arkadaşlar burada Herman E4 oynuyor. Ne kadar enteresan değil mi? Hem B4 boşta hem E4 boşta. Şimdi arkadaşlar Vezir G5 gibi siyahlar da enteresan bir hamle yapmış. Gerçekten yakın zamanda böyle bir maç denk geldiğini düşünmüyorum. Eğer F E4 olunsaydı Vezir H5 şah vardı. Bakın G6 oynadığınızı hayal edelim arkadaşlar. Vezir E5 gibi bir hamle var. Gerçekten samimi söylüyorum. Yani böyle bir maç ben ilk defa görüyorum. Bu kadar böyle garip yani. Gariplik manasında. Çünkü H8'deki kaleyi tutamıyor. Yani daha 4. hamlede oyun bitti. At F6 gelemiyor. Çünkü hem vezir hem fil var. Vezir F6 gelemiyor ve kale tutulamıyor. Gerçekten çok garip geldi bana. E4'de bu sebeple siyahlar vezir G5 oynuyor. Vezir H5'te kesmek adına. Arkadaşlar bu sefer Herman daha da enteresan bir hamle yapıyor. At H3. Taşlar sağa sola savruluyor. Vezir H6 siyahlardan. Şimdi E alır F5. Yine enteresan bir taş dizilimi mevcut. E alır F5 ve yine Herman'dan enteresan bir hamle. İsteyenler bir kere daha video durabilir. Herman ben diyor vezirimi olay yerine getiririm diyor. Vezir F3. Şimdi arkadaşlar F5'e bir saldırı var. Basit gözüken bu saldırının şöyle bir olayı var arkadaşlar. Siz F5'i tutamıyorsunuz. G6 oynayamıyorsunuz. Burada kale boşta. At 7 tarzı bir şey yaparsanız da arkadaşlar. Burada bakın fil nasıl çıkacaksınız. Fil çıkmak başa dert. Yani mesela vezir G6 tarzı bir şey yaparsanız at C3, at D5, at F4. Hep bir problem var. Bu sebeple fil alır B4 almış siyahlar ve F5'i bırakmış. Vezir çarpı F5. Şimdi at D7. Ben diyor gelişim yapacağım. Kısa rok atıp F hattından keyfe bakacağım diyor David. Ama hayat o kadar kolay mı? Birazdan göreceğiz. Arkadaşlar burada beyazlar Herman yine çok güzel bir hamle yapıyor ve beyazlar veziri çok önemli bir noktaya koyuyor. Üçüncü sorumuzdayız. Bir kere daha videoyu durdurabilirsiniz. Arkadaşlar Herman burada diyor ki bakın B2'deki filim ben süs olsun diye buraya koymadım diyor. G7'ye yapılan saldırı önemli ve B4'teki fil de biraz havada boşta kalmış diyor. O zaman hemen vezir G4 oynayayım diyor. Hem B4'teki file saldırıyor hem de G7'deki file saldırıyor sevgili arkadaşlar.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi çifte saldırı yapılmış oldu ve siyahlar at B C6 ile devam etmiş. Fili korumuş. Fili kaçmak yerine hem bedavadan bir tane taş çıkayım diyor hem de fili koruyayım diyor. Hemen fil çarpı G7 almış Herman ve biraz mutlu şu an tabii ki. Çünkü hem kale hem vezire saldırı var. Hani kaleyi kazandığını zannediyor ama hayat o kadar kolay mı? Birazdan göreceğiz. David kale G8 oynuyor. Alamazsın diyor vezirimi. Alırsan G4'teki vezir borçlu diyor. Ve burada Herman gayet güzel, anlaşılabilir bir planla oyuna devam ediyor. Bir kere daha videoyu durdurup düşünün. Sizce beyazlar nasıl devam etmiştir? Arkadaşlar burada Herman fil çarpı H6 alıyor. Gayet sakin bir şekilde oyun sonuna giriyor. Kale G4'e Herman diyor ki enteresan bir şekilde bu fil siyah kaleleri zaten kontrol ediyor. Ve burada zayıf bir çapraz var diyor. Bu çaprazı hemen ele geçirmeliyim diyor ve basit bir hamle. File 2. Şimdi kaleye saldırı var. Kale G8. C3. Buradaki file de git diyor. File A5 ve şimdi file F5. File H5. File haf dedim, haf. Haf diye bir kelime yok sevgili arkadaşlar. Öyle birden çıktı. File H5 ile birlikte bakın hem bu çaprazdan hem bu çaprazdan baskı var. Siyahlar at G6 oynuyor. Yani buradaki fil önünü kapatmak için basitçe Herman rok atıyor. D6 fikir acilen bu fili geliştirmek, ya file 3 vurmak ya fil E6 gelmek, şah D7 gelmek ve bir şekilde uzun ok atıp ya da şah D7 gelip kale arasındaki bağlantıyı kurmak ve siyahlar gelişimi artık sonlandırmak istiyor. Gelişimi bitirmek istiyor. Kaleye bir şah çekmiş Herman. At E7. Bakın buradaki at E7'ye gidemiyor. Buradaki at da E7'ye gelmiş. Ve burada çok şık bir hamle. Bir kere daha videoyu durdurun. Dördüncü sorumuzdayız ve beyazların nasıl devam ettiğini bulmaya çalışın. Arkadaşlar konuma baktığımız zaman bakın buradaki kale E hattındaki atı açmaz almış. Buradaki fil G6'daki, bunu da farklı renkle yapalım. G6'daki atı açmaz almış. Taşlara açmazda ve açmazdaki taşa baskı çok önemli. Hele ki pasif kalmış, randıman alamadığınız, atıl kalmış bir taşı oyuna sokuyorsanız at F4 ünlem. H3'te hiçbir işe yaramayan at. Bakın eğer siz at F4 gelmeseydiniz mesela herhangi bir hamle yapın. Atıyorum B4 sürün. Bu sefer fil H3 siyahlar vuracaktı. Sonra rok atacaktı. Yani şu konumu oynamak istemezsiniz bence beyazlarla. Şimdi at F4 açarak şah planı var. Böyle de alamıyorsunuz. Kale G6 şah var. Sonra fili falan alıyor. Tabii biz de at alıyoruz ama konum çok kötü. A1'deki kaleye bakın. B1'deki ata bakın yani. Hakikaten çok kötü taşlar. At E7, at F4'de burada şah F7 oynamış. Yani siyahlara üzülüyorum şu an. O kadar uğraştı. D6 yaptı, bilmem ne yaptı. At G6 geldi. Yani o kadar şah çekilmesine rağmen sırf uzun ok atabilmek adına bir türlü şahlı hamle yapmadı. Ancak şu an yapmak zorunda kaldı. Bu arada satranç anlatmayı bu şekilde çok özlemişim, video çekmeyi. At A3 beyazlardan, siyahlar C6 oynuyor. O zaman canlanalım. Kale E2 gibi önemli bir hamle. Yalnız bu at A3'ün hakkını vermedim yeterince bence tepki olarak. Çok güzel bir hamleydi bu at A3'te. Atların biri H3'ten biri A3'ten geliyor. İki farklı kanattan at gelişimi videomuzun başlığında çıkmış oldu.
At A3'ten şimdi C4'e gelecek. Oradan hem file hem de C6 sürerseniz D6'ya baskı var. Duruma göre bu at E3'e de gidebilir. Enteresan bir şekilde atlar oyuna giriyor. C6, kale E2. Bu da çok önemli bir hamle. Çünkü buradaki kale E1'e gelecek sevgili arkadaşlar. Fil D7 siyahlardan. Kale A E1. Kale A E8. Artık bakın iki kale de oyunda. İki fil de oyunda. Buradaki at da oyunda. Peki soruyorum, hangi taş oyuna değil? Tabii ki A3'teki at. Hemen burada Herman at C4 oynuyor. Ve fil C7. Evet, siyahlar da filleri yan yana koydu. Birçok noktayı kontrol ediyor ancak inisiyatif yani baskı, oyunu kontrol etme yeteneği, durumu, becerisi, hangi kelimeyi koyarsanız koyun şu an Herman'da beyazlardan. Ve Herman diyor ki artık biraz daha vitesi bir tık daha arttıralım diyor. Bir kere daha videoyu durdurun. 5. sorumuzdayız. Sizce beyazlar nasıl vites arttırabilir? Arkadaşlar Herman at E6 koymuş. Fikir de şu. File saldırıyor bir kere. Mesela siz buradaki fili kaçmak isteyin. Fil B8 oynayın. At G5, şah var. Şah F6 oynamak zorundasınız. Kale E6, kale fedası. Fil çarpı E6 almak zorundasınız. Kale E6, şah F5 oynamak zorundasınız. G4, şah F4 oynamak zorundasınız ve kale E4. Çok şık bir mat sevgili dostlar. Bu mattan keyif almayan bizden değildir. Gerçekten çok şık bir mat. Bu sebeple sevgili dostlar, tam bu sebeple fil B8 kaçamıyor David ve at E6'ya fil alır E6 almak zorunda kalıyor. Kale alır E6 gayet güzel diyor. Ve şimdi at F5, biraz taşları azaltalım diyor David siyah taşlarla birlikte. Mantıklı bir strateji. Taşları azaltmadığınız zaman buradaki fil çifti başınıza bela olabilir. Bakın C'deki filden de yararlanamıyor ki atlar da açmaz da yani. Siyah varlık gösteremiyor. Kale alır E8. Kale alır E8. Kale alır E8 ve şah alır E8. Arkadaşlar buradaki hamle, bakın samimi söylüyorum, beni benden aldı. Bakın bir gram abartmıyorum. 25. hamle, bir kere daha durdurun. Uzun süredir yine oyun sonunda bu kadar teknik bir hamle görmedim. Bakalım bulabilecek misiniz? Videoyu durdurup düşünün arkadaşlar. Arkadaşlar David diyor ki bakın konumda diyor D6 karesi savunulan ancak zayıf bir kare diyor. Ve G6'daki atta açmazda diyor. Buradaki atın açmazda oluşu, D6'daki piyonun zayıflığı hemen ve randıman alınamayan filin oyuna gelişi diyor. Fil F4. Bakın çok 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 önemli bir hamle. Gram abartmıyorum bu hamleyi. At çarpı F4 alınamıyor çünkü açmaz durumu var sevgili dostlar ve D6'ya da bir baskı var. Şimdi burada mesela siz şah D7 falan oynamaya çalışırsanız arkadaşlar bu sefer de bakın bu çaprazda baskı oluyor. Videonun çok fazla başlık adayı var şu an. Fillerin gazabı yapabiliriz. Fil G4.
Bu sefer böyle bir açmaz oluyor. At F4 alabilirsiniz. Fil çarpı F5. Şaha yer yok. Mesela D8 karesine gidebilirsiniz. Fil H7. Ya H7 gittikten sonra H piyonu geçer arkadaşlar. Burada 3 tane geçer var kapı gibi. Bunlara engel olamazsınız. Yani H7 piyonun beyaz kalerde oluşu sebebiyle bakın siz 4-5 hamle sonrayı görüyor Herman. Diyor ki şah D7 bu oynayamayacak zaten diyor. Fil F4'e ne oynayacak mecburen? B5 oynayacak diyor. B5 oynuyor siyahlar. Atı kovalıyor. Arkadaşlar fil F4 hamlesinin bende uyandırdığı o hayranlığın sebebi buradaki hamle aslında bir noktada da. Eğer hani fil F4'ü sağlayarak tutturduysanız buradaki fikri görmüş olmanız gerekiyor kendinize puan verebilmek adına. Sizce beyazlar burada ne oynamıştır? Durup düşünün. Arkadaşlar Herman burada G4 oynuyor. At alırsan al diyor. Bakın siyahlar at H4 oynamış, alamamış buradaki atı. Eğer B çarpı C4 alınsaydı G alır F5 ve bakın G6'daki at açmazda kalacaktı. Beyazlar bir taş önde kalacaktı. Bu sebeple at H4 oynanmış. Şimdi fil çarpı D6. Fil alır D6, C4'ü alırsanız C7 boşta. Fil alırsanız da at D6 var. Konum terk arkadaşlar. Buradan C4 alınmış. Fil C7. Şu an fil çifti var. Fil çiftine karşı hayatta kalmak kolay değil. At F3 şah. Şah F1, at D2 bir şah daha. Şah E2, at E4, fil E5. Yine çok şık bir hamle. Bu filin önce F4'e gidişi. Bakın önce H6'ya gidişi. Sonra F4'e gidişi. B2'ye gidişi. Oyunun başına H8'e bakışı. Yani arkadaşlar uzun süredir bu kadar güzel bir fil kullanımı görmemiştim. Umarım siz de bu fil kullanımından keyif almışsınızdır. Şah D7'de fil çarpı G6, H çarpı G6 arkadaşlar. Şah E3 konumu geliştiriyor. Bakın 3 tane piyon var zaten. At G5, F4, at F7, şah E4. Artık H piyonu geçer zaten. Bunları sırf söylemek adına sunuyorum. Çünkü konum terk. F5, GF5 ve GF5'ten sonra şimdi muhabbet edebiliriz arkadaşlar. David terk ediyor. Maçı beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Arkadaşlar video atamamamın sebebi bu aralar yani geliştirdiğimiz algoritmamız çok çok iyi gidiyor. Çok iyi gittiği için de ciddi miktarda finans üzerine geliştirdiğimiz algoritmamız. Zaten Boğaziçi Brokers Club'ı takip edenler vardır. Aşağıda linki bırakırım. Eğer ekonomiyle alakalı, piyasalarla alakalı, dünyayla alakalı takip etmek istiyorsanız gelişmeleri takip edebilirsiniz. Öyle bir işte o tarz ekonomik, teknolojik gelişmeleri paylaşıldığı bir kanal. Çok iyi gidiyor yani algoritmamız. Bu sebeple çok ciddi bir ilgi olduğu için ciddi bir yatırımcı ağı yani oluştu çok büyük miktarlarda. Bu da ekstradan sorumluluk getirdi arkadaşlar ve şöyle bir problem de var. Hani hedeflediğimiz bazı şeyleri yapmak adına ciddi emek sarf etmek gerekiyor. O sebeple maalesef bir türlü vakit bulamadım. Ama hani Satranç TV'nin bende yeri her zaman için farklı. Beni burada motive eden şey zaten o gelen güzel yorumlar, işte videoların beklenildiğini bilmek, faydalı olduğunu bilmek. Hele bu pandemi döneminde herkesin böyle akşam çayının kahvesinin yanında 10 dakikalık misafir olmak. Yani benim ana motivasyon kaynağım bu. Bunu zaten bildiğinizi düşünüyorum. Onun dışında 2 hafta video atamamayı dediğim gibi benim zaman yönetim hatası. Yine sorumluluğu kabul ediyorum ve özür diliyorum.
Bu telafi etmek için hatta şu an bu videonun bitiminde direkt olarak bir tane daha video çekeceğim. Ki olur da böyle sigorta görevi görsün. Yarın zaten canlı yayınımız var 22.00'da. Hemen pazartesiye videosuz kalmayın diye hemen bir tane video çekmeyi düşünüyorum. Güzel bir maç bulup. Hazır biraz vaktim varken. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Uzun uzun sohbet ederiz. Çok fazla gelişme var çünkü gerçekten bu aralar. Yani bayağı uzun bir sohbet yayını falan yapmak gerekiyor ki tüm gelişmeleri bitirebilelim. Hoşça kalın. Yorum kısmına hepinizin bekliyorum. Bir hasret giderelim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yayında görüşürüz. Turnuvaya kayıt yaptırmayı unutmayın. Linki aşağı bıraktım. Mutlaka kayıt yaptırın şu an turnuvaya. Görüşürüz.